Çıkmaz. Ama gün gelecek, bakmadıklarının kazımadığın yerler kazınacak. Gün gelecek öyle yerler kazınacak ki altından neler çıkacak. Hayatımda ilk kez senden duyduğum mesela soğuk cüzdan lafını sen nereden öğrendin onu merak ediyorum. Gizli tanığa Hollanda plakası vermişsin. Hollanda plakaları gibi kodlama vermişsin. Hollanda merakını çok merak ediyorum. Yine bunun devamında para olsa olsa bir para varsa denizde yüzüyordur tespitini nereden ilham aldığını çok merak ediyorum. Bunu da ben sabırla bekleyeceğim. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Soru varsa alalım.
Efendim, İ B B iddianamesini özellikle bekliyordunuz aslında. O iddianame Ekim ayında çıkmayacak gibi görünüyor ama aynı zamanda da İ B B'den çok sayıda isim ifadeye çağrıldı. Dün iki yüz kişilik bir e, çalışan grubunun ifadeye çağrıldığı söylenmişti. Bugün meclis üyeleri ifade vermeye gidecekler Mali Şube'ye. E, bu acaba İ B B iddianamesinin yazılmasına, hızlanmasına ilişkin bir adım mıdır? Yoksa başka bir şey mi? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu şöyle kazıyor, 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 bir şey bulamıyor. Taşa geldi. Artık ateş çıkıyor. Ya, çaresizce döndü, başka tarafları kazımaya başladı. İddianameyi Eylül ayının başında bu iddianame denmişti. Ekim sonuna kaldı. İ B B iddianamesi Ekim'de denmişti. Anlaşılıyor ki daha geçe kalacak. Çünkü iddianamenin yazılabilmesi için, bakın Beşiktaş iddianamesinde de durum ortaya çıktı. Neden bütün Türkiye bomboş iddianame diyor? Bomboş, bomboş, bomboş. Savcının zoruyla, yani başta burada yatan, sonra bir imza atıp serbest kalan kişilerin iftiraları dışında bir kanıt yok. Varsa siz söyleyin arkadaşlar. Varsa deyin ki bakın şu kişi rüşvet verdim, şu kadar verdim, şu aracılıkta verdim dedi. O rüşvetin alındığı yer burdu. Kamera kaydı, şu su bu su buydu. O rüşvet parası burada bulundu. Ya da şu olmuş, şu elini sürmüş. Bir tane kanıt yok ki. O yüzden bu Beşiktaş iddianamesi bu kadar bekledi. İ B B iddianamesi şu anda kendi içlerinde tartışmalı. Yani diyorlar ki İ B B iddianamesini her bir savcı kendi sorguladığı şirket üzerinden ayrı ayrı yazsın ve işte şu şirketin iddianamesi, bu şirketin iddianamesi diyelim. Bu iddianamelerde adı geçenlerle de Ekrem İmamoğlu'nun her biriyle ayrı ayrı bağlantısı vardır diyelim. Akın Gürlek şöyle söylüyor. Söylemiyorsa Yapsın bir açıklama İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı. Böyle bir tartışma yoksa açıklasınlar. Diyor ki Sayın Erdoğan için adama ahtapot dedirttik diyor. Tek iddianame olacak diyor. Savcılar diyor ki bunların hepsi tek iddianame nasıl olacak? Çünkü çelişkili, birbirini tutmayan, birbirini ispatlayamayan bir sürü şey var ortada. İşin içinden çıkamıyorlar. Şimdi ona yönelik iki yüz kişiyi daha çağıralım. Ya ne yapsın savcı, daha soruşturma sürüyor bak. Hani iddianame yazım aşamasındaydı, bitiyordu. Ekim'de verecektin. Ver o iddianameyi o zaman, başka bir şey sorgulayacaksan sorgula. İddianameyi yazamamaya bahane ve yeni bir telaş, yeni bir arayış, masum insanları rahatsız ediş. Acaba oradan buradan bir şey bulabilir miyim diye onu buraya yollayan Ekrem'i derdest et, Cumhurbaşkanı adayı olamasın diye yolladı. Öyle olmasa ne işi var İstanbul Üniversitesi'ne yazı yazıp İşletme Fakültesi diplomayı iptal etmeyince otuz bir yıl sonra diplomayı alakasız bir yerden iptal ettirmeli. Nerede lazım diploma? Cumhurbaşkanlığı adaylığında. Bir gün önce dedi ki benim derdim bu. Bir gün sonra da bu işlere başladı. Bir şey bulamadı, bulamıyor, bulamayacak. İddianameye ne yazarsa yazsın kanıtlayamayacak. En sonunda da bu işin içinden Erdoğan da eli boş çıkacak. Kullandıkları da bu işten mahcup ve sorumlu olarak ayrılacaklar. Yapılan işlemlerin tamamı yazılamayan iddianameye kılıf ayırmak içindir. Madem öyleyse bugüne kadarki kısmını yazsın, bundan sonrasına yeni bir soruşturma açsın. Niye yazamıyor? Olmadı. İlk, ben boşuna mı ilk günden beri geliyorum her hafta burada size bunları anlatıyorum. Siz boşuna mı bunlara bakıyorsunuz? Teşekkür ederim.
AK Partili belediyelerden de dosyalar isteniyormuş efendim. Onunla ilgili bir değerlendirme.
Zayıf, zayıf karnı nedir? İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın. Aziz İhsan Aktaş denen kişi kabaca üç yüz seksen yerle çalışıyor. Bunun sekseni C H P'li, üç yüzü AK Partili belediyeler, bakanlıklar ya da AK Partililerin atadıklarının yönettiği kurumlar. Onlara niye gitmiyorsun da buraya geliyorsun diyorduk ve açıkça da ortaya koyduk. Bir tanesi geçmiş dönemki M H P'li belediyenin, e, Kütahya Belediyesi'nin dosyasını bu iş başlamadan önce ayırıp Kütahya'ya yollamıştı. Yoksa Alim Işık'ın burada yatıyor olması lazım değil mi? Bence yatmasın. Bakın yatmasın. Tutuksuz yargılansın. İkincisi Isparta Belediyesi'ne hani bizim arkadaşlara bir şey bulamıyorlar ya. A sekiz long araba vermiş. Belediye başkanı da AK Parti taktırmış. Ondan geliyor gidiyor. İhaleyi vermiştim. Sonrasında rica ettim bu arabayı da bize verdi demiş.
E şimdi bunun, o arabanın tekerini bulsa burada bize kanıt yapacak. Araba Isparta'da geliyor gidiyor A sekiz Long. Şimdi bu iddianameyi verdikten sonra o dosyaları istemiş, akıbetlerine bakacak. Algı yönetimi yapıyor. Onları da istedim işte. Haber geçirtiyor. Dünya kadar, dünya kadar ciddi iddiayı görmezden gelenler. Yani İ B B'deki otuzun üzerinde, Ankara Büyükşehir'deki doksanın üzerinde yolsuzluk dosyasına Süleyman Soylu el koydu, üstüne oturdu. Onunla ilgili tık demeyenler Isparta'dan dosyanın akıbeti soruldu diye, Isparta'dan bilgi istendi diye, Kütahya'dan dosyanın akıbeti soruldu diye haber yapıyorlar. Niye ihtiyacı var buna yandaşmasının? Niye var? Güya bakın AK Parti'de de M H P'de de birer örnek. Oraya da bakıyor. Bakmıyor kardeşim, yollamış oraya dosyayı önceden. Kendi bu dosyadan ayıklamak için bir gün önce çekmiş, Kütahya'ya yollamış. Akıbetini soruyor, senin benim gibi merak ediyor. Ama basın bülteni geçiyor ki algı yönetimi yapıyor. Meselenin kendisi şu: olguyla bir şey halledemeyen başsavcı algı operasyonuna kalkıyorsa elinin bomboş, dosyanın bomboş, iddianamenin bomboş olduğunun itirafıdır bu yaptığı iş.
Efendim, sizin görüşte olduğunuz dakikalarda öğrendik. Bazı eski delegelerin ve Lütfü Savaş'ın kongre sürecine ilişkin bir iptal itiraz dilekçeleri Ankara Asliye Hukuk Mahkemesi'ne sunulmuş. Siz